Var. Hurinaz sıfır altı. Takip edebilirsiniz.
Oo, hemen takip edeceğim seni. Hurinaz. Trende tanıştım Hurinaz'la. Hurinaz, bu maskeleri niçin takıyoruz? Niçin takıyoruz biliyor musun?
Ne için?
Ben sana soruyorum, öğrenmek istiyorum. Maskeleri neden takıyoruz acaba?
Korona için.
Koronası batsın. Bitmeyecek.
Kırmızı basma.
Bitmeyecek mi bu korona?
Bitmez.
Ya. Bana bak. Bana bak.
Hurinaz.
Gel.
Otur düzgünce konuş bak.
Bir, bir sohbet edelim gel. Senin Instagram sayfan varmış, doğru mu?
Evet. Bir de ben tutayım nasılmış.
Hadi tut. Heh, hadi bizimle röportaj yap. Şimdi Hurinaz benimle röportaj yapıyor. Ben de bu videoyu Hurinaz'a atacağım. Sayfasında yayınlasın. Ben de seni takip edeceğim. Sen de beni takip et, olur mu?
Arkadaşlar biz topizdeyiz. Şimdi annem de burada diyorsunuz. Ben de şimdi gidiyoruz diyorsunuz.
Heh.
Ben gidiyorum.
Trende seyahat ediyoruz.
Sen de arkadaş oldun, adını sor.
Evet. Adını sen.
Şu kamerayı göstererek. Hı, evet.
Sor.
Adını söyle.
Adını söyler misin teyzeciğim de?
Teyzeciğim adını söyler misin?
Söylerim tabii ki. İsmim Zekiye Çiftci. Senin ismin ne?
Benim adım da Ürnaz.
Soyadı.
Arkadaşlar çiftçiymiş. O kadar falan bilmiyoruz.
Heh. Aynı zamanda da kızıyla birlikte trende seyahat ediyor de.
Böyle.
Kızımı da göster. Evet. Olmadı. Kızım karşıda.
<laughs> Yeter.
Şimdi biz trende seyahat ederken, giderken
Arkadaşlar dur. Ben şöyle bir şey yaptırdım kendime elimle.
neymiş o?
Böyle köpek yaptırdı kedi gibi. Kedi inşallah ben bunu <laughs> diyeyim. Böyle maske.
Şimdi tekrar rica ediyorum alayım. Hurinaz, bu maskelerden kurtulmak istiyoruz.
Arkadaşlar sizler de bakın yapın.
Heh, bu maskeden kurtulmak istiyoruz değil mi?
Evet.
Bunları takmak istemiyoruz. Maske bizim nefes almamızı kısıtlıyor değil mi?
Ben nefes alabilirim.
Heh. Trenden inince açık havada annen de yalnız gezerken maskeni aç, tamam mı? Nefes al. Sürekli kapatma, olur mu?
Olur.
Çünkü, çünkü maske zararlı.
Ne? Anne bana bunu alacak.